Se pomba é feliz na seu ninho, a mim também me é feliz na sombra de bus macarinho de um mês perfumado. Assim deixa morrer o flor.
Of. İçimde çok kötü bir şey olacakmış gibi bir his var Babür.
Çıkıp dışarıda biraz hava alsana.
Seni yalnız bırakamam. Zaten bahşişlerini de iç ettim. Bu gece paramızı alınca borcumu ödeyeceğim.
<laughs> Ha yani tek derdin o muydu?
Ne sanıyorsun?
<laughs> Çık sen çık. Hadi bakalım iyi gelir. Zaten çok az işimiz kaldı. Tatlı servisi bitince de özgürüz artık. Sonra konuşuruz bunları. Tamam, hadi. Hadi.
Gel buraya. Gel buraya. Cansu, yorma dedeni.
Rahmetli seni götürüp götürüp ağaca boyunu işaretlerdi. En son 10 yaşına girdiydin, yanına da bir C harfi kazıdıydı hatıra olsun diye.
Sizin soyadınız Tellioğlu muydu?
Hı hı. İlk defa benimle ilgili bir şey merak ettim.
Kaan. Bak misafirler de merak ediyor. Diyorum ki oğlum benden ayrılmaz. Anca beraber kanca beraber. Kaçışı yok. Bizimle çalışacaksın. Yerli üretim, yerli üretim diye o dayın olacak dinozor aklını çelmeye çalışıyor ama zor durumda kalırsan yanıma gelmek yok oğlum.
Baba, lütfen. Şimdi bunların konuşulacağı zaman değil.
Hayatta her zaman işini bileceksin. Saçma sapan şeylerle, olmayacak hayallere kapılmayacaksın. Bak ben işimi bilmeseydim bu koca siteyi nasıl yapardım ha? <laughs> <laughs>
Ah!
Ah!
Ne oluyor ya? Bu insanlar masum insanların zaaflarından faydalanarak mallarına konmuşlardır. Bu çok beğendiğiniz Tellioğlu soyadı beleşçiliğin sembolü olmuş bir soyadıdır.
Cansu ne yapıyorsun? Cansu!
Bırak!
Hemen çabuk terk et burayı, yoksa polis çağıracağım, defol.
Anne.
Cansu!
Evet gidiyoruz.
Cansu lütfen.
Gidiyoruz ama geri geleceğiz. Ağaçlarımızı sizden geri alacağız. Ve bu sefer giden siz olacaksınız.
Terbiyesiz, defol çabuk.
Ah!
Yürü. Yürü hadi.
Şuna bak.
Bırak!
Yürü.
Atın bunu dışarı.
Kendini bilmez.
Atın.
Anne.
Terbiyesiz.
Yürü hadi yürü.
Ya bırak! Nevra Hanım, kim bu kız?
Sakin olun lütfen. Çok, çok özür dilerim hepinizden. Lütfen rahatsız olun. Bir kendini bilmez gecemizi bozamaz. Terbiyesiz kovdum gitti işte. Lütfen buyurun efendim, oturun yerlerinize, buyurun.
Kim bu kız?
Selim.
Ya önemli değil. Ben hallederim.
Selimciğim. İyi misin?
Ya
Selimciğim.
Biraz su içirelim.
bu kız kim getirdi bunu buraya?
Hah.
Babür sen dur.
Bu yaptığın yakıştı mı şimdi sana?
Ne o? Şimdi de yol mu kesiyorsunuz?
Bak, senden özür diledim. Kendimi affettirmek için sana iş teklifi bile yaptım. Gerek var mıydı böyle bir rezilliğe? Babam kalp hastası. Az kalsın kalpten gidecekti.
Ya sizin canınız can da bizimki patlıcan değil mi? Benim dedem de kalpten gitti. Böylece ödeşirlerdi işte.
Cansu. Yürü ya gidelim. Nedir bu saçmalık?
Ne dedesi? Bize ne dedenden? Sen ne saçmalıyorsun?
Onu babana soracaksın.
Sen ne demek istiyorsun?
Selim Tellioğlu'na sor. O anlatır sana her şeyi.